Sevgili izleyiciler, bugünkü Altınordu Yılport Samsunspor maçının arkasından maç sonu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Maçın analizine geçmeden önce altta yer alan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bugünkü müsabakada Samsunspor deplasmanda İzmir'de Bornova'da Aziz Kocaoğlu Stadyumunda konuk oldu. Altınordu 2-0'lık bir skorla mağlup ederek ligde puanını 22'ye yükseltti ve sessiz sakin bir şekilde ilerleyişini sürdürdü. Altınordu ise ligde kalma adına önemli bir mağlubiyet elde etmiş oldu ve onlar için tehlike çanları yine çalmaya devam ediyor. Geçen hafta Ankaragücü'nü mağlup ettiler ve bir nebze olsun nefes almışlardı ama bugünkü kendi sahalarında kaybetmiş oldukları bu 3 puanla da açıkçası tekrar tehlike çanları onlar için çalmaya başladı. Bugünkü mücadele Altınordu kalede Ali Emre ile başladı. Savunmada beklerde sağ bekte Furkan Metin oynarken sol bekte Yusuf Emre ile başladılar maçı ama tabii ki Yusuf Emre'nin ilk yarıdaki taktik anlayıştan dolayı değiştirilmesinden sonra Ali Dere sol beke geçti. Savunma ikilisinde bugün oynayan oyuncular Volkan Fındıklı ve Volkan Fındıklı'nın hemen yanında Rahmi Salih Kaya oynadı. Orta alanda Muzaffer'le Metehan oynarken onların önünde Burak İnci oynadı. İleride ise Hüsamettin Yener oynarken en uçta Ahmet Dereli oynadı. Diğer tarafta ise bugün maça başlayan futbolcu Ali Dere'ydi ama Ali Dere'ni de sonrasında sol beke geçince o noktaya Kenan girdi. Tabii ki yani Altınordu için şunu söylemek gerekiyor bugünkü müsabakada. Çok fazla en önemli eksikleri tabii ki bugünkü Ahmet İlhan Özek'in eksikliği onlar için çok önemliydi. Ahmet İlhan Özek'in olmadığı bir ortamda tabii ki bazı oyuncuların da kadroda yavaş yavaş artık süre alamamaya başlaması. Recep Aydın'ın ben mesela bugün ilk 11'de başlaması gerektiğini düşünüyordum ama Recep Aydın da bugün yoktu. Oyuna sonradan girdi. Böyle bir durumda geçen haftanın 11'inden çok fazla taviz vermemeye çalışmış hoca Hüseyin Eroğlu ama bugün açıkçası istediklerini yapamadı sahadaki oyuncuları. Konuk Yılport Samsunspor ise bugünkü mücadeleye kalede Nurullah'la başladı. Savunma ikilisinde bugün Osman ve yanında Yunus Emre oynadı. Beklerde sağ bekte Ali Ülgen oynarken sol bekte Soner Gönül oynadı. Orta alanda Hasan Kılıç'la Cihan oynarken bunların önünde bugün Savicevic oynadı. İleride ise kanatlarda sol açıkta Yasin Öztekin oynarken sağ açıkta Melih Okutan oynadı. En uçta ise Tomane 11 ile başladı maça Yılport Samsunspor. Açıkçası maçın ilk yarısı tamamıyla Yılport Samsunspor'un üstünlüğüyle geçtiğinden bahsedebiliriz. Yani Yılport Samsunspor biraz daha oyunu kanatlara yıktılar. Yasin Öztekin'i özellikle çok kullanmaya çalıştılar maçın ilk yarısında. Melih Okutan'ı da denediler ama Melih'in Sağ taraftan çok da etkinliği sağlayamayınca daha çok oyunu sol taraftan kullanmaya çalıştı Yılport Samsunspor. Yasin'i daha çok birebir Furkan'la eşleştirip onun üstünden pozisyonlar üretmeye çalıştılar. Önemli pozisyonlar da yakaladığından değinmek gerekiyor. Yılport Samsunspor'un ilk yarıda önemli pozisyonları da vardı. Ve Savicevic'in attığı golle de açıkçası ilk yarıyı 1-0 önde kapattılar. Maçın ikinci yarısında ise oyun tamamıyla açık aslında Altınordu'nun istediği bir oyun formatına döndü. Yani Altınordu maçın ikinci yarısında savunmasını biraz daha öne çıkararak oyunu rakip yarı alana yıktı. Yılport Samsunspor ise oyunu kendi yarı alanında kabullendi ikinci yarıda ama maçın 45 ile 75. dakikalar arasına kadar Altınordu'nun yakaladığı 3-4 tane pozisyonlar vardı. İşte bunlarda Ahmet Dereli ile kaçırdığı pozisyonlar vardı. Hüsamettin'in kaçırdığı pozisyon vardı. Yani bu pozisyonları gole çeviremeyince maçın sonlarına doğru iyice yorgunluk belirtisi de Altınordu'da baş gösterdi ve son 15 dakikada Yılport Samsunspor önemli kontra ataklar yakaladı. 90+4. dakikada Fofana'nın oyuna sonradan giren Fofana'nın atmış olduğu golle de maçı 2-0 kazanmasını bildi Yılport Samsunspor. Şimdi bugünkü maçta Yılport Samsunspor ile ilgili değineceğim noktalar şunlar. Yılport Samsunspor oyunu 4-2-3-1 formatıyla oynuyor. Burada maç öncesinde yani hoca Fuat Çapa'nın da değindiği gibi bugünkü önemli olan orta alan mücadelesinde kimin galip ayrılacağı maçın sonucunu belirleyecekti. Maç hani ilk yarıda aslında Samsunsporlu orta saha oyuncularının üstünlüğüyle geçti. İkinci yarıda da Altınordu'lu orta sahalı oyuncuların üstünlüğüyle geçtiğinden bahsetmek gerekebilir ama yani biraz daha teknik kapasitesi yüksek takımın maçı kazandığından bahsetmek gerekecektir diye düşünüyorum. Yılport Samsunspor'da bugün Ali Ülgen maçın ilk yarısında özellikle sağ bek pozisyondan savunma arkasında yaptığı koşular çok etkili oldu. Melih Okutan bir türlü form tutmuyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani Samsunspor'da şuna değinmek gerekiyor ki 4-2-3-1'de oynadığınız zaman bu 4-2-3-1'deki üçlü kanat oyuncularınızdan bir tanesinin ceza alanı içerisinde daha çok giren, yani ikinci forvet gibi giren bir oyuncu olmasını bekliyorsunuz. Ama Samsunspor'da hem Melih Okutan olsun hem de Yasin Öztekin olsun daha çok çizgiyi kullanan oyuncular oldukları için ceza alanı içerisinde ikinci forvet olarak giren oyuncular olmadıkları için yani 10 numara pozisyonunda oynayan Savicevic de daha çok bir tipik Yugoslav ekolünden gelen 10 numaralar gibi daha çok şutlarıyla öne çıkan 10 numara tarzında bir stil olan bir oyuncu olduğu için yani ceza alanı içerisinde çoğalamayan bir Samsunspor görüyoruz. Samsunspor'un en büyük problemlerinden birisi bu. Yani üçlü o ilerideki ofansif orta sahalardan birinin ben biraz daha ikinci forvet gibi oynama özelliği olan bir oyuncu profiline dönüştürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama şöyle de bir baktığım zaman da Samsunspor'un kadrosunda böyle bir oyuncu profili olmadığını görüyorum. Yani Bah vardı. Bah işte hani belki kanat forvet olarak kullanılıp Tomane'nin yanında ikinci forvet olarak monte edilebilir mi diye düşünüyorum ama yani o da çok yeteneksiz ve yetersiz bir oyuncu. Yani Samsunspor devre arasında bu tarz yani kanatta oynama özelliği olan ikinci forvet tabii bir transfer gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani Melih ve Yasin'le oynadıkları zaman ceza alanı içerisinde çoğalma anlamında biraz sıkıntısı oluyor. Tabii ki orta sahadan Hasan ve Cihan da çok fazla bir benzer özelliklerde olan oyuncular oldukları zaman ikisi de aslında şunu da belirtmek gerekiyor Yılport Samsunspor için. Yılport Samsunspor 2-8 bir 10 numarayla oynuyor. Yani bir ön liberosuz oynuyor yaklaşık 3 haftadır mücadelelerinde. Diomande'nin sakatlığından sonra böyle bir oyun anlayışını döndü Fuat Çapa. Evet, bu nispeten zayıf takımlara karşı iş yapabilecek bir oyun sistemidir ama Türkiye Ligi'nde ön liberosuz oyunlar çok da uzun vadede başarı kazanabilen oyunlar olarak görünmüyor. Yani ben Samsunspor'da bir an önce Diomande'nin tekrar sakatlığını atlattıktan sonra takıma dönmesi, oraya monte edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diomande yokken de yani o bölgede nasıl bir oyun anlayışı çizerler bilmiyorum ama mesela Ankara Gücü'ne karşı bu tarz bir orta sahada çıktıkları zaman Ankara Gücü bu orta sahaya karşı üstünlük sağlar diye düşünüyorum. O yüzden yani bu orta sahanın nispeten zayıf takımlara karşı kazanç sağlayıcı ama orta sahası dirençli olan ve top tekniği iyi olan orta sahalara karşı çok da etkili olabileceğini düşünmüyorum ben Samsunspor açısından. Bir de savunmada Osman Çelik'le Yunus Emre'nin uyumlarının çok da üst seviyede olduğunu düşünmüyorum. Yani o noktada evet Barış Baştaş da çok kötü bir dönem denendi ve çok kötü performans verdi. Boli'nin sakatlığı da var. Yani orada başka bir yol denenmesi gerektiğini düşünüyorum Samsunspor açısından. Altınordu açısından ise değerlendirmede şöyle Recep Aydın üzerinden değerlendirme yapacağım. Yani Recep Aydın, Ahmet İlhan Özek gibi, Enes Destan gibi oyuncuların olmadığı bir ortamda Recep Aydın'ı mutlaka kullanması gerekirdi Hüseyin Eroğlu'nun. Ben Recep Aydın'la başlamamasının başlı başına bir hata olduğunu düşünüyorum. Bir de şu geçen hafta Ankara Gücü'nün maçında kazanmış olmalarının dörtlü savunmaya bence bağladığı diye düşünüyorum ama yani biz Hüseyin Eroğlu'nu yıllardır 3-5-2 formatından bilen bir izleyicileriz. Yani neden şimdi dörtlüye dönüp de dörtlüden başarı kazanmaya çalışıyor anlayabilmiş değilim. Yani üçlüden vazgeçince Yusuf'u da mesela artık göremiyoruz ilk 11'de. Yani bence ben tekrar üçlü defansa dönmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum Altınordu'nun, Hüseyin Hoca'nın. Dörtlü defansta mesela tamam Volkan Fındıklı biraz daha rahat ediyor. Daha biraz libero gibi savunmayı toparlamaya çalışıyor ama dörtlü defansta çok iyi oynayabildiklerini söyleyemeyeceğim yani Yılport Altınordu'nun.
Ve orta sahada Metehan ve Muzaffer'le birlikte oynadıkları zaman da, Metehan ve Muzaffer yan yana oynadıkları zaman da bu iki oyuncu da tipik bir 6 numaralar. Ve yani yaratıcılık anlamında Burak İnce'nin üstüne çok fazla oyun düşüyor. Çünkü ilerideki oyuncular da çok ekstra yetenekli oyuncular değil. Hüsamettin biraz daha fizik gücüyle ön plana çıkan bir oyuncu. Ahmet Dereli boş alan bulduğunda etkili olan bir oyuncu. Yani çok da fazla orada üretkenlik sağlayamadılar. İş biraz Burak İnce'nin çok üstüne düştü. Burak İnce'yi de biraz markaj uygulandığı zaman, o da boş alanlar bulamadığı zaman çok da etkili olamıyor. Altınordu'nun daha bence tekrar eski sistemine dönmesinin onlar için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.